Tamam mısın?
Tamamım.
İyi, hadi gidelim.
Yeni mi bu araba?
Yok, kiralık bu. Benimki bozuldu ya.
Ha. Ee nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Çok geç kalmayız değil mi?
Yok, geç kalmayız, merak etme. Rahmet'le barışmışsınız öyle mi?
Hı, evet.
Seni üzdüğü için çok üzülmüştü çocuk ya.
Ya beni üzmesinde bir şey yok da kendini yakmasın o yeter.
Toparlar ya. Merak etme. Toparlar.
Biliyor musun babam rahmetli senin ilgilendiğin kadar ilgilenmedi hiç.
İlgileneceğim tabii. Benim de kardeşim o. Bir şey diyeceğim ya. Uyu istersen gideceğimiz yere kadar. Dünden beri yoruldun.
Yok iyiyim ben ya.
Peki tamam. Bir de şimdi bu gideceğimiz yerde...
Gel çocuklara bulaştırmadan halledelim şu işi Cemil.
Çocukları bulaştırdım bile Savaş Efendi. Mobese kayıtları var, parmak izi var her yerde. Bizzat suçüstü var. Bu kadar çok şeyi hasır altı edemem ben.
Ulan manyak mısın sen? Göz göre göre çocukları hapse mi atacaksın?
Hapse benim yüzümden değil, senin yüzünden giriyorlar. Savaş Efendi kendine gel, kendine.
Gel. Bu şey sen kazandın tamam. Ne istiyorsan yapacağım, tamam?
Sen benim ne istediğimi gayet iyi biliyorsun.
Ne?
Defolup gitmeni istiyorum, ne isteyeceğim? Ama bu sefer gerçekten gideceksin.
Aa. Aa. Aa, kar mı yağdı? E nasıl tuttu böyle hemen? Aa, ben kaç saattir uyuyorum?
Şöyle ki İstanbul'da kar yağmadı. Ama biz kara geldik.
Nasıl yani?
Uludağ'dayız şu an.
Ne?
Evet.
Ya şaka yapıyorsun.
Çok ciddiyim.
Ya Barış, inanmıyorum sana ya. E hadi inelim.
Dur, dur, dur.
Hadi inelim.
Dur, dur, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum ben?
Üşürsün, bekle.
Aa.
Ha bak. Senin için aldım bunları. Bir de bere var. Bir de bunlar var.
Sağ ol.
Önemli değil. Güzel mi öyle?
Çok güzel, gelsene.
Oh.
Siz benim mucizemsiniz demiştin ya. Sen de benim mucizemsin. Nasıl yatıyorsun öyle ya?
Ne varmış evet şimdi?
Aa, hiç mi oynamadın karda? Ne bileyim, hiç mi yatmadın böyle?
Yo, oynadım aslında ama... Ne bileyim böyle hiç yatmadım yani. Ne bileyim.
Aa. Vallahi Rahmet, Hikmet ben deli gibi oynardık karla. Böyle bir çıkardık kar oynamaya, hiç içeri girmezdik yani. Yatardık kalkardık falan.
Bizde hiç öyle değildi. Annem Barış'la beni robot gibi giydirirdi. Oradan oraya arabayla giderdik. Bir de arada buraya işte kayağa falan gelirdik.
Çok güzelsin.
Aa, ne güzelmiş burası ya.
Evet. Şimdi <clears throat> yukarıda kar kıyafetleri var. Önce gidip onları giyiyorsun. Tamam mı? Yoksa burada hastanelik oluruz.
Kar kıyafetleri mi?
Evet. Şimdi sen bir koşu gidiyorsun. Isınıp üstünü değiştiriyorsun. Sonra geliyorsun. Tamam mı?
Ha sen bunları ayarladın önceden.
<laughs> Evet.
Ama Barış çocuklar evde.
Sen uyurken ben her şeyi hallettim. Tülay'la konuştum. Ufaklar onda kalacak. E diğerleri de bu gecelik artık başlarının çaresine bakacaklar. Filiz, bu gece sadece bize ait olsun istiyorum. Aklıma kazınsın. Unutmamak için.
Tamam.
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 Hadi gel. Oh. Hop düşüyordum. <laughs> Üşüyor musun sen?
Ya yok. Bunlarla mı üşüyeceğim?
Doğru. Aç mısın peki?
Ne biraz.
Tamam o zaman hemen tepeye çıkıyoruz.
Nasıl?
Öyle yukarı doğru işte bununla.
Neyle?
Bununla işte telesiyejle.
Yok. Yok ben ona binemem.
Nasıl? Şaka yapıyorsun şu an.
Hayır canım ben binemem ona.
<laughs> Ciddi misin sen?
Aa, delirme. Aa.
Bir şey söylüyorum, bir saniye bekle. <laughs> Filiz saçmalama, yanında ben varım, korkacak bir şey yok. Herkes biniyor bak. Çocuklar biniyor baksana.
Hayır canım bana ne?
Filiz gelir misin buraya?
Hayır canım binmeyeceğim ya.
Nereye gidiyorsun? Kaçıyor musun benden?
Ay kaçmıyorum.
Filiz buraya gelir misin? Bak koşturma beni, düşeceğim.
Ay gelemem ya.
Filiz.
Ya ben binmem ona.
Buraya. Filiz ne yapıyorsun?
Vallahi yaklaşma atarım.
Bak tamam okey komik falan ama yani en sevmediğim şakalar ne olur? Kar, soğuk.
Ha, gelme.
Bırak eline Filiz.
Ben binmeyeceğiz ona.
Filizciğim verir misin?
Ay, <gasps> ay acıdı mı?
Ağzıma geldi bir dakika ya.
Ay acıdı mı?
Ya şimdi seni... El. Ah! Gel buraya. Gel buraya gel.
Benden kaçamazsın demiştim sana.
İstesem de kaçamıyorum zaten.
Hadi kalk bakalım.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinden koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile, içimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana. Her şey seninle güzel, duyduğum bu ses bile, yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile, yüzümdeki gözyaşının izleri, onlar bile. Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile, olmayacak düşlerin peşinden koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile, içimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştığım tek bir gün yeter bana. Her şey seninle güzel, duyduğum bu ses bile.